İcra borcu olanları kapsıyor mu? Yani varlık şirketine düştüyseniz bankalardaki borçlarınızı kırk sekiz aya kadar yapılandırmayla ilgili B D D K tarafından bir karar çıktı arkadaşlar. Bu borçlarınızı kredi, kredi kartı, ek hesap hiç fark etmiyor. Hepsini ilgili kanuna göre yapılandırma hakkına sahipsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili size kısa kısa bilgi vereceğim. Sorularınızı e, bireysel cevaplayamadığım için videoyu izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Çünkü soru cevap yapmıyoruz. Şimdi karar tarihi ne zaman arkadaşlar? on sıfır yedi iki bin yirmi beş tarihinden önceki. Anladınız değil mi? on sıfır yedi iki bin yirmi beş tarihinden önceki gecikmiş olan bankadaki borçlarınızı ne yapıyorsunuz? kırk sekiz aya kadar yapılandırma hakkına sahip oluyorsunuz. Bununla ilgili biz dilekçe hazırlıyoruz. Ee, WhatsApp'tan yazarak dilekçelerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili de şimdi videonun sonunda size bilgi vereceğim. Peki bu kimleri kapsıyor? sıfır yedi on iki bin yirmi beş tarihinden önceki gecikmiş borçlarınızı e, ilgili kanuna göre yapılandırma hakkına sahipsiniz. Peki kırk sekiz ay vade yapınca veya on iki ay veya yirmi dört ay, o size kalmış arkadaşlar. Yani altı ay, on iki ay, yirmi dört ay, otuz altı ay, kırk sekiz ay istediğiniz kadar yapılandırma yapabilirsiniz. İlla mecbur değilsiniz yani kırk sekiz aya. Kredi kartlarında azami faiz oranı üç nokta on bir arkadaşlar. üç nokta on birin üzerinde faiz uygulanamaz. Kredi kartlarıyla ilgili. Kredi ile ilgili de başvuracağınız bankanın kendi politikası ve kendi size söyleyeceği faiz oranıyla yapılandıracaksınız arkadaşlar. Onun ne olduğunu buraya yazmamışlar. Yani sadece kredi kartıyla ilgili faiz oranı azami üç nokta on bir. Bunun üzerinden ancak faiz uygulayabilir. dört, beş, altı yapamaz arkadaşlar. Buna dikkat edin arkadaşlar. Çünkü üç nokta on birden değil de başka bir kanun e, faiz oranıyla size teklifte bulunabilirler. Hayır. Hayır arkadaşlar. Buna dikkat edin arkadaşlar. Çünkü dört on bir, beş on birden daha önceden biz biliyoruz. Bazı vatandaşlarımıza farklı politika uyguladılar bazı yerler. O yüzden ne yapıyoruz? Ee, kanunu bankaya tebliğ ediyoruz. Bununla ilgili yapılandırma talep dilekçesini ben hazırlıyorum veya başka yerden de alabilirsiniz. Ee, ben kendim hazırladım dilekçeyi. İlgili kanun maddelerini e, içine ekledim. E, azami faiz oranını içine ekledim ve bunu bankanın genel müdürlüğüne göndererek ne yapıyoruz? Böyle bir kanun var. Bu kanuna göre beni değerlendirip yapılandırmamı yapmanızı talep ediyorum diyorsunuz. Şu anda bazı bankalara gidiyor vatandaşlarımız e, şubelere. E, daha bize tebliğ edilmedi diyorlar. Hayır. üç ay içinde başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. üç ayınız var. Nedir bu? on sıfır yedi iki bin yirmi beşten itibaren üç ay içinde başvuru yapmanız gerekiyor. üç ayı geçerse iptal olur arkadaşlar. Bankanın şubesi veya personeli bize daha tebliğ edilmedi falan derlerse hayır. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun kararı var. Yapılandırma yapabilirsiniz. Yapmıyorlar mı? İşte dedim ya, bizim hazırladığımız dilekçeyi bankanın genel müdürlüğüne gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bizim dilekçe ücretlerimiz ne kadar? bir adet iki yüz elli T L, iki adet beş yüz T L, üç adet yedi yüz elli, dört ya da beş alırsanız bin T L, on adete kadar alırsanız da bin beş yüz T L. Biz e, dilekçeyi hazırlayan bir iş yeri olduğumuz için bunu da söylemek istiyorum. E, WhatsApp numaramız da sıfır beş yüz kırk üç altı yüz kırk bir altmış bir yetmiş yedi. Buraya yazarak dilekçenizi alabilirsiniz. Yani bizim dilekçe nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Şu. Ben şubeye gidiyorum, e, uğraşıyorum. Oraya gidiyorum, uğraşıyorum. Ben bankanın genel müdürlüğüyle muhatap olmak istiyorum diyorsan, kanunu da ilgili maddeyi de, yani kanun derken e, B D D K'nın çıkarmış olduğu yönetmeliği de, şey yönetmelik diyorum, kararı da bankanın genel müdürlüğüne tebliğ etmek istiyorsan işte benim hazırladığım dilekçe bu. Yani şubeyle değil, bankanın genel müdürlüğüyle muhatap olarak borcunuzu e, dört, beş, altı faiz oranlarıyla değil, B D D K'nın çıkarmış olduğu karara göre değerlendirmesini talep edeceksiniz. Konu bu kadar basit arkadaşlar. yedi yirmi dört WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Diğer bir soru da icra borcu olanları kapsıyor mu? Yani bankanın avukatına düştüyseniz hayır. Varlık şirketine düştüyseniz hayır. Bankada mevcut gecikmeniz varsa ve on sıfır yedi iki bin yirmi beş tarihinden önceki borçlarınızsa kabul oluyor. Diğer yandan varlık şirketi icra borcu bunları e, olmuyor arkadaşlar. Bununla ilgili de bir çalışma yapıyorum ben. E, mevcut icra borcu ve varlık şirketine olan borçlarla ilgili. E, şu anda varlık şirketiyle ilgili çalışma yaptım zaten. Varlık yönetim anlaşma talep dilekçesi var bende. E, anlaşamayanlar e, o dilekçeyi WhatsApp üzerinden talep edebilirler. Diğer yandan mevcut icra borcu olup da avukatlık olanlar var, değil mi? Muhatap olacağınız hukuk bürosu, değil mi? Bunlarla ilgili de bir çalışma yapıyorum şu anda. Biraz beni bekleyin arkadaşlar. Şimdi dilekçe almak isteyenler de WhatsApp'tan yazabilirler. yedi yirmi dört yazıp dilekçenizi isteyebilirsiniz. Müsaitlik zamanda hazırlanıp gönderiliyor arkadaşlar. Yapılandırma talep dilekçesi de e, yeni çıkan düzenlemeye göre hazırlandı arkadaşlar. Görüşmek üzere.